Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu neden rüya görüyoruz? Arkadaşlar son zamanlarda zaten yayınlarda da konuşuyoruz. Benim de uzun süredir aklımdaydı. Bugün çekmek istedim. Şöyle bir durum var. Antidepresan kullanan insanlar acaba benim gibi çok fazla rüya görmüyorlar mı? Duygularımız bastırılıyor ya bir şekilde. Ben uzun zamandır rüya gördüğümü hatırlamıyorum mesela. Ha, gördüğüm rüyalar da kötü de olsa iyi de olsa bütün günümü mahvediyordu. Şöyle bir durum var. Sen bir kabus görüyorsun mesela. Uyandığın zaman eğer hatırlıyorsan akşama kadar senin gününü zehir ediyor. Değil mi? Öyle bir durum var. İyi bir rüya gördüğünde de sırf iyi olduğu için ve rüya bittiği için yine akşama kadar üzgün oluyorsun. Yani kısacası rüya görmek açıkçası benim için işkence gibi bir şey. Hani görmemek benim için daha iyi. Ama neden görüyoruz işte? Birçok mesela psikolojiyle ilgili kitaplara baktığımda Freud olur, Erich Fromm olur, ne bileyim Gustav olur. Ona benzer bazı adamlar daha var. Yazdıklarına bakıyorsun, özellikle Freud'un şeyi var zaten, Rüyaların Yorumu kitabı var. Her ne kadar öyle çok önermesem de yine de insanlar alıp okusa, hani bu tür şeylere ilginiz var ise, onun gibi her şeyi de cinselliğe bağlamayacaksanız alıp okuyun. Kendi rüyalarından bahsediyor, bazı hastalarının rüyalarından bahsediyor. Güzel şeyler yazıyor açıkçası içinde. Ama yine de hiç kimse net bir cevap bulamıyor. Bir insan neden rüya görür? Yani bilinçaltımız mı? Dışarıda gördüğümüz insanların yansıması mı? Veya hayal dünyamızda öyle şeyler yaratıyoruz ki zihnimiz bize oyun mu oynuyor? Realite acaba rüya mı? Şu an yaşadığımız hayat gerçek değil mi? Bunları sürekli düşünüyoruz. Belki de gördüğümüz rüyalar daha gerçektir. Bazı rüyalar o kadar gerçekçi ki. Hani zannediyorsun ki ulan hani gerçeklikten bile daha gerçek görünüyor sana. Psikolojik olarak onu bir kafanızda canlandırın. O kadar korkunç rüyalar gördüm, kabuslar gördüm ki sanki hiç bitmeyecekmiş gibi. Bir de aynı rüyaları tekrar tekrar görüyorsun. Şuna bir anlam veremedim ben. Belki siz bir şekilde kafanızda bu soruya bir cevap bulabilmişsinizdir. Hiç tanımadığınız insanları görür müsünüz rüyanızda? Ve hiç tanımadığın bir yerde olabilirsin, bilmediğin bir yerde olabilirsin. Ben abuk sabuk Afrika ülkesinde bile kendimi görüyordum çoğu zaman ya. Hani psikolojik olarak bazen esprisini yapıyoruz ya. Afrika'dakiler de açlıktan ölüyor falan, orada da olsaydık nasıl olurdu diye. Bu psikoloji hani zihnimin bir kenarında sürekli döndüğü için rüyamda bana bunu gösteriyor olabilirler. Ama tanımadığımız insanları niye görüyoruz? Hiç yani sen realitede görmemişsin birini. Rüyanda görüyorsun, lan bu kim diyorsun. O şey olabilir diye düşünüyordum ben. Sen dışarı çıkıyorsun değil mi? Dolaşıyorsun yani birçok insan görüyorsun. Senin dışarıda gördüğün yabancılar. Belki 2 saniye birinin yüzüne bakıyorsun böyle 2 saniye 3 saniye. O bir şekilde senin zihnine giriyor arkadaşlar. Ha, hard disk gibi. Sen onu zihnine, bilincine atıyorsun. Rüyanda bir şekilde onu görüyor olabilirsin. Dışarıda gördüğümüz insanlar bir şekilde bize rüyamızda gelebilir. Ama şöyle bir durum var. Geldikleri zaman ne yapıyorlar? Bir şekilde orada hani bir sabah uyanıyorsun mesela. Ya ben çok güzel bir rüya gördüm diyorsun. Bir kız gördüm. Ama ne konuştuğumuzu hatırlamıyorum. Çünkü dışarıda o insanlarla konuşmadık.
Konuşmadığımız için zihnimize bir şekilde bunu atmış olabiliriz. Şöyle bir durum var. Bazılarını da çok net hatırlıyorsun. Bazı rüyalar var. Ben bir ara bir havalimanındaydım ya. Ciddi ciddi rüyada havalimanındaydım. Orada bir kadın vardı. Çalışan gibi bir şey galiba. Veya ne bileyim ben mi onu öyle görüyordum? Hep bu yurt dışı muhabbetini yapıyoruz ya. Havalimanı görmüşümdür belki, ondan da kaynaklıdır. <laughs> Görüyorsun ve oradaki kadına ağlayarak şunu söylüyordum ben. Bu anı yaşayabilmek için, seni görebilmek için 4,5 milyar yıldır bekliyordum. Sırf bu an yaşansın diye kaç milyar yıldır bir araya gelmeyi bekliyorduk. Bakın bu rüyayı gördüm ya, belki bir ay falan etkisinden çıkamamıştım. Hani gerçek hayatta böyle bir şey hiç yaşamadığım için ve rüyamda ben bu cümleyi kuruyorum. Gerçek hayatta kimseye karşı böyle bir cümle kurmadım. Veya böyle bir cümleyi düşünmedim bile. Bir taraftan güzel geliyor değil mi? Bir kıza veya bir erkeğe böyle bir şey söylese birisi. Bak seninle bir araya gelmek için bu gezegen 4,5 milyar yıl bekledi. Bizi bir araya getirebilmek için, o imkanı sağlayabilmek için. Evet, bir taraftan romantik gibi de geliyor. Ama bunu sadece rüyamda düşündüm ben. Kalktığım zaman ilk aklıma bu geldi. Sorduğun soru ne oluyor peki? O kadın kimdi? Kim bilir kim? Dışarıda gördüğün sıradan biridir. Belki hamburger yiyeceksin, bir yere gitmişsindir. Oradaki çalışandır. 3 saniye yüzüne bakmışsın, sonra da yüzüne dikkat etmemişsin. Belki o senin rüyana gelmiştir, bilemezsin. Bilinç altında belki hoşlandığın insanlar oluyordur dışarıda. Hoşlandığın insanın birini ne kadar güzel bir kız veya erkek demişsindir. Rüyanda onu görüyorsun kardeşim. Hani çok fazla anlam yüklüyoruz ya biz. Acaba rüyalar neyin habercisi? Acaba rüyalar gerçekte şu an yaşadığımız hayat mı yalan? Sürekli bir psikolojiye, bir triplere giriyoruz. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Tamamıyla bilinçaltının bize oynadığı oyun diye düşünüyorum rüyaları ben. Net bir cevap kimsede yok. O kadar kitaplar yazılmış, o kadar mesela açın YouTube'da videolar çeken insanlar da vardır bu konularla ilgili. O kadar filmler var, belgeseller var. Hiçbiri tam anlamıyla insanın neden rüya gördüğünü bilmiyor. Rüya görmek, ha keyifli tarafları var dediğim gibi. Güzel rüya gördüğün zaman belki mutlu oluyorsun ama uyanana kadar. Kabus gördüğünde sürekli çıkmak istiyorsun o kabusun içinden. Gerçek yaşadığımız hayat kabus. Sürekli mesela insan kendini kapana kısılmış hissediyor ya gerçek hayatta. Mesela bir yere gidemiyorsun, işin gücün yok, kimsen yok. Rüyanda da kapana kısılmış gibi bir hayat yaşıyorsun. Veya bölüm sonu final boss olur ya oyunlarda. Canavarın biri seni kovalıyordur. Ben bir ara öyle bir rüya gördüm mesela. Devasa bir canavar vardı, elinde de makineli tüfek beni kovalıyor. Bir oyunun içindeydim. Half-Life gibi aynı. Hani gerçek hayatta o kadar kapana kısılmışsın ki. O yetmiyor. Bir de bilinçaltın sen uyurken sana gösteriyor bunları pezevenk. Yani ben anlam veremiyorum açıkçası buna. Zaten normal hayatında yeterince eziyet çekiyorsun. Bilincin de demiyor ki ya dur bari uyurken biraz iyi bir şeyler görsün, dur şunu zihniyle bir oynayalım. Evet, beyin nöronlarımız. Arkadaş beyin öyle bir şey ki insan tarafından zaten insan daha kendi beynini bilmiyor. Anlayamıyoruz. DNA ne bilmiyoruz bunları. İnsanın küstahlığına bakın. Evrenin sırrını çözmeye çalışıyor insan güya. Kozmologlar araştırıyorlar bilmem neler. Ulan insan daha kendi bedenini tanımıyor ki ne evreni. Yaşadığın dünyayı tanımıyorsun. Kendini tanımıyorsun. Rüyaların ne anlama geldiğini. Hadi ya Bilinç işte ya. Bilincimiz bize oyun oynuyor. Bu mu yani? Bu kadar mı? Ha bu kadar basitse üzerine niye bu kadar düşünen var hala? Net bir cevabımız yoksa bir şekilde onu araştırmamız lazım. Elimizde olan verileri düzgün kullanacağız. Bilinç dışı olup da rüya gören insanlar da var. Uyuşturucudan bahsetmiyorum burada. Şimdi uyuşturucu kullanan insanların büyük çoğunluğu bir şekilde rüyada gibi oluyor değil mi? Kafa gidiyor çünkü. Evet. Beynini, zihnini uyuşturuyorsun işte. Beynini uyuşturuyorsun. Uyku ondan beter. Uyku hali. Yarı ölü gibi diyorsun ya. Bir insanı uyurken izlediğinizde ne düşünüyorsunuz? Ölü gibi. Ha, ölmüş yani. Bir taraftan ürkütücü geliyor. Hiç. Böyle sen ne yaparsan yap hiç kalkmıyor. Top atsan uyanmaz diye bir tabir var ya. Bazı insanlar öyle. Rüya halindedir belki. Bu 6 saniye olayı veya rüyalar sabaha karşı görülür. Rüyasında bir melek görmüş. Bakın din olduğunda mesela dine de yoruyorlar değil mi? Adam çıkıp diyor ki rüyamda peygamber gördüm, rüyamda melek gördüm. Rüyada kainatın efendisi yaratıcıyı gördüm. Hani Tanrı'yı gördüm diyenler de var. O bende de oluyordu. Ama bizim Tanrı anlayışımız ne olabilir? Ben Tanrı'yı gördüğümde nasıl bir şeydi zannediyorsunuz siz? Gökyüzünde devasa bir kafası olan bir adam gördüm. İnsandı yani. İnsanın hayal edebileceği Tanrı böyle bir şey zaten. Görünmez bir varlık değil. Hatta Nietzsche gibi bir şeydi. Belki o zamanlar çok felsefe okuyordum. Hani Nietzsche'nin düşünceleri böyle sanki hani Tanrı arayışında en üst seviyeye gelmiş adamlardan biri gibi gördüğüm için onu Tanrı olarak kafamda canlandırdım ve rüyama gelmiş olabilir. Bazı filozofları da çünkü ben görmüştüm rüyamda. Gördüğüm zaman ne oluyor peki kardeşim? Bir şeyi ne kadar araştırırsan, ne kadar okursan, ne kadar izlersen o insanların rüyana gelme ihtimali yüksek oluyor. Şöyle de bir şey var. Yıllar önce hiç görmediğin bir arkadaşın da rüyana gelebiliyor. İlkokulda tanıdığın bir insanı sen niye 20 yıl sonra rüyanda görüyorsun? Ne dışarıda görmüşsün, ne düşünmüşsün, nasıl oluyor bu? Cable'lar nereye bağlı? Ya o kablolar nereye bağlı? Şöyle bir şey var bir de. Bazı arkadaşlar da dedi ya, abi ben rüyamda birini görüyorum eskilerden arkadaşlardan. O hafta dışarıda onu realitede de görüyorum. Bu nasıl oluyor peki? Hani bir şekilde bir haberci mi kardeşim? Rüyada olanlar bir şekilde bizim hayatımızda da olacak mı? Büyük çoğunluğu. Az önce verdiğim kabustaki gibi. Ne bileyim. Belki uzaylılar gelecek, bizi tarayacaklar. Olabilir mi? Rüyalar bir şeylerin habercisi mi? Bu kelebek etkisindeki film gibi olmasın. Hani bir defter buluyor ya böyle, onda geçmişe gidiyor falan, bir şeyleri değiştirmeye çalışıyor. Rüyada onun tam tersi olabilir mi? Belki de gelecekten haber veriyordur, bilemiyorum. Belki de bizim rüyamızda gördüğümüz, belki benim gördüğüm o kadın, hani 4,5 milyar yıldır bekliyorum dediğim kadın, gelecekte tanışacağım bir insan mı? Olamaz mı bir taraftan? İnsan bunları düşünüyor. Bilincimiz bir taraftan bize işkence ediyor diyoruz da belki bir yerden bize haber veriyor olabilir. Belki gelecekle ilgili şimdi kahin olacak halim yok. Sen kahin misin? Olabilir ama. Hani eğer rüyaları bir şeylere yoracaksak, Freud'un dediği gibi rüyaların yorumu bir şeylere yoracaksak, ha ben onun gibi değilim kardeşim. Gördüğü her şeyi cinsellikle bağdaştırmıyorum ben. O adam hep aynı şeyi yapıyor ama. Adam biri bir şemsiye mi açtı? O kesin penistir. Abicim yani tamam. Niye her şeyi bu kadar cinselliğe bağladın ki? Bir şeyleri açıklayacaksın ama hani cinsel açlık tamam herkeste var.
Ya her şeyi de, gördüğün her rüyayı da, gördüğün rüyadaki her objeyi ona benzetme kardeşim ya. Ona benzetme. Bir tabak görüyor, diyor bu vajinadır. Oho! Sen bu kafayla bakarsan nasıl olacak bu iş? O zaman ben de aynı şeyleri söyleyeyim kardeşim. Devasa bir canavar mı gördüm? Peşinden mi koşuyor? O devasa bir penis olsun o zaman. Benim peşimden koşuyor. Niye? Çünkü biz penis dışında bir şey görmüyoruz. Böyle mi bakacağım? Ne yapacağım yani? O adam psikolojisini de anlayamıyorum gerçi ben kitaplarını okuduğum zaman. Tamam eyvallah şey gibi. Bazen bir pro sadece bir produr. Ne kadar akıllıca bir tespit yapmış. Aziz Allah. Bak arkadaşlar görüyorsunuz. Ezan şahit. Benim burada söylediklerim doğru olabilir. Rüyalar böyle. Bazı alimlerin de yaptığı bir yorumlar falan vardı. Onlarınkini öyle çok da mantıklı bulmadım. En azından Freud'a baktığın zaman birçok şeyi cinselliğe bağlıyor diyoruz ya. Yazdığı kitaplar var. Birçok insana örnek olmuş. Onun peşinden giden insanlar olmuş. Erich Fromm da mesela yazdıkları. Gustav'ı ben daha çok severdim ama onun yazdığı şeyler. Birkaç kitabı vardı. Onlar daha sağlam. Eğer üçünden bir kıyas yapacak olursam onun kitapları biraz daha zihnime iyi gelmişti. Rüyalarla ilgili en azından diğerleri öyle çok da uçuk kaçık atıp tutmuyorlar. Bilinç deyip geçiyorlar arkadaşlar. Bilinçaltımızda olan şeyler. Hayatımızda yaşadığımız şeyler bize rüyamızda geliyor. Veya hayatta olmak istediğimiz şeyleri yapamadığımız için bilincimiz bize rüyamızda gösteriyor. O da olabilir. Bilemeyiz. Belki de Tanrı vardır. Bilemeyiz. Belki de o bir şeyler gösteriyordur. İnsan ömrünün kaç yılı uyuyarak geçiyor? Onu bir kafanızda canlandırın. Yıllarca uyuyorsunuz siz ya. Senelerce uyuyorsunuz. Günün 10 saati, belki aranızda daha az uyuyanlar vardır. Hadi 8 saat uyuyan insanlar var diyelim. 8, 16, 24. Yani günün neredeyse 3'te 1'ini uyuyarak geçiren insanlar var. 3'te 1'ini uyuyorsan o uykuda her gün sen değişik değişik rüyalar görüyorsun. Büyük çoğunluğunu hatırlamıyorsun. Hatırladıklarına da sen bir anlam yüklemeye çalışıyorsun. Ya dışarıda birini gördüm, odur. Şöyle bir olay yaşamıştım yıllar önce. Onun yansımasını yeni görüyorum. Ya şöyle bir olay hiç yaşamadım ben. Bu rüyayı anlamadım. Hiç tanımadığım insanlarla bir kafede eğleniyordum. Bunlar kimdi? Evet. Belki dışarıda gördüğün rastgele insanlardır. Veya gelecekte tanışacağın insanlardır. Her şey olabilir. Rüyaların yorumu. Kim bilir sizin aklınızdan neler geçiyor. Şöyle bir durum da var ama bir taraftan bu da çok komik geliyor bana. Ben bir rüya görmüştüm arkadaşlar. Dışarıda böyle festival alanı gibi bir yer. Festival diyelim hadi. Çok fazla yabancı insanlar var. Herkes bir şekilde eğleniyor. Ben ama oradan geçerken içimde bir korku, bir heyecan var. Hani korkunun vermiş olduğu bir heyecan var. Vücudun titrer ya. İnsanın vücudun hani rüyada titredir mi de farklı oluyor. Rüyada korkmak gerçek hayatta korkmaktan 1000 kat daha tehlikeli gibi. Bazen böyle kalbim duruyor. Ha, şey demiştim hatta ben rüyamda. Ölüyorum herhalde. Rüyada öldüğünü fark ediyorsun. Ve bazı rüyalar var. Ben bir gün bir yerden düşüyordum. Şu cümleyi kurdum rüyamda. Böyle bir apartmanın tepesinden aşağı düşersin ya. Ya aman zaten rüya bu.
Yani bunu nasıl söyleyebiliyorum peki ben? Aman zaten rüyadayım. Rüya mı? Nereden biliyorum ben bunu? Rüya olduğunu nereden biliyorum? Bilinçaltım hani nasıl bana kendimi bu şekilde ikna edebiliyor? O zaman bu hayat için de aynı şeyi söylüyoruz biz. Bu da bir rüya o zaman. Evet. Bitmesini bekliyoruz. Nasıl o rüyanın rüya olduğunu biliyorsak, bilincimiz bunu söylüyorsa, belki şu an bilincim bana yine aynı şeyi söylüyor. Orhan sen bu kameranın karşısındasın da bunlar bir rüya. Yapacak bir şey yok. Sen bir rüyanın içindesin. Allah senin belanı vermiş belki de. Belki de farklı bir gezegende bir şeyler yaptın, seni buraya koydu. Sana aynı hayatı defalarca yaşatıyor. Bir taraftan rüya görüyorsun, eziyet de çekiyorsun, bazen iyi şeyler de yaşıyorsun. Her şey olabilir. Eğer öyle bir varlık varsa, bir yaratıcı varsa, hani bizi tek burada var etmemiştir değil mi? Zaten din kitaplarında da aynı şeyler yazıyor. Rüyalarda farklı bir boyut olabilir. Belki de gerçek hayat odur, bilemiyorum kardeşim. Belki şu an ben burada konuşurken rüyalar alemi vardır. Belki orada da bir hayatım vardır. Belki sadece uyuduğumda değil, şu anda oradayımdır. Uyuduğum zamanlarda bir perdeden böyle bakıyormuşum gibi hissediyorumdur belki. Bir perde açarsın ya böyle bakarsın. Uyuduğumuz zaman buradaki bilincimiz sözde kapandığı zaman o rüyayı, o dünyayı görüyoruz. O hissiyat iyi olabilir. Bir taraftan da ürkütüyor la beni. Yani böyle bir dünyada yaşamak beni ürkütüyor. Bir insanın varlığına sebebiyet vermek işte bu yüzden diyorum ya çok kötü arkadaşlar. O bilincin oluşması. Bu bilinç, beyin öyle bir şey ki hayal gücümüz var. Belki tüm bunlara sebebiyet veren tek şey hayal gücüdür. Evrimsel süreçler. Belki dinozorlar bile yoktur kafasına giriyoruz ya, belki geçmiş gelecek hiçbir şey yoktur diye. Belki konuştuğun insanlar bile gerçek değildir. Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyoruz. Bilincimiz bizi her türlü kandırabilir. Rüya gördürüyorsa, rüyada abuk sabuk şeyler bize gösteriyorsa belki bu hayat da abuk sabuk bir şeydir. Zaten birçoğumuz ne kadar salakça olduğunu söylüyoruz. Bunlar gerçek değil diyoruz. Arkadaş, bir de etrafındaki insanların sana rüyaları anlatması var. Biri bir şey anlatıyor. Ya geçen gün bir rüya gördüm ve sana anlatmalıyım. İçimden şey oluyorum ben. Anlatma. İstemiyorum. Ya bana ne? O kafaya giriyorum. Ben çünkü gidip de kimseye bir şey anlatmıyorum ki. Ya şöyle bir rüya gördüm, dinlemek istemiyorum. Hayır. Ben de rüya görüyorum. Biliyorum abuk sabuk bir şeyler gördüm veya güzel bir şeydi, o rüyanın bitmesini istemedin. Kabus gördün, uyandın, bütün günün öyle geçti, haftanı etkiledi. Tamam, bana ne? Anlatma. İstemiyorum. İnsanlardan gerçekten bu serzeniş, hani bıktım. Etrafımda ya sana gördüğüm rüyayı anlatma kardeşim, anlatma. Bilincin sana bir şey gösteriyor. Bir şekilde yaşadığın hayatın bir yansıması olabilir. Her şey olabilir. Uyuşturucu kullandığında da benzer bir etki yaşıyorsun çünkü. Rüya görüyorsun, halüsinasyon görüyorsun. Rüyaları bir halüsinasyon olarak görüyorum çoğu zaman zaten ben. Hani bilincimizin, bizim bilinçaltımızın bize oynadığı bir oyun.
Oyun kardeşim, oyun. Belki bu hayatta istediğimiz şeyleri hiç yapamayacağımız için rüyamız bize bunu gösteriyor. Bir şekilde bilincimiz diyor ki şu fakir de biraz eğlensin. Olabilir. Benim gibi bir adamın kocaman bir festivalde, karnavalda ne işi var ya? Orada zaten tanımadığın insanları da görüyorsun. Bir de şey var. Bir sürü insan var ya, gel gel diyorlar. Gel sen de yanımızda dur. Kimseyi tanımıyorsun. Bunlar kim? Sanki 40 yıldır seni tanıyorlar ama sen kimseyi tanımıyorsun. Rüyaların absürtlüğü bu işte. Rüyalar kadar yaşadığımız dünya da absürt. Ben demiyorum sadece rüyalar, ne kadar enteresan bir rüya gördüm. Yaşadığım hayat ondan daha salakça. Büyük çoğunluğunuz düşünün. Hayatta hiçbir şey doğru düzgün yaptığımız yok. Hiçbir noktaya gidemiyoruz. Senin gördüğün rüyanın gerçekliği yaşadığın dünyadan daha gerçek. En azından rüyada ne bileyim bir süper kahraman olduğunu düşün. O sana daha çok cazip geliyor değil mi yaşadığın dünyada? Ne bileyim rüyanda Süpermen olmuşsun, bu dünyada fabrikada çalışıyorsun. Hangisi sana daha eğlenceli veya gerçekçi gelebilir? O daha gerçekçi lan. Hayır, bu gerçekçi değil, bu eziyet. Bu başka bir şey. Bu hiç olmaması gereken bir şey. Bu eziyeti bize çektiriyorlar ama değil mi? Bilinçaltımız eğer bize bu dünyayı bir şekilde gösteriyorsa, şunu şunu deneyimleyin diye bir şekilde bizi belli bir süre bu kadar burada tutacaksa ona bir şey diyemem. Hani öldükten sonra da biz diyoruz ya bilinç yok olacak. Bilinç tekrar rüyalar aleminde bizi yaşatmaya devam edecekse o zaman sıçtık işte arkadaşlar. Bir şekilde belki şu an burası da rüyadır, bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Belki uyuduğun zaman diyorum ya gerçek hayatı o zaman yaşıyorsundur. Belki yaşadığımız rüya şey var ya, dinde de var mesela. Yaşadığınız dünya bir oyalamacadır. Ha birçok şeyde simülasyondur. Simülasyon diyelim o zaman. Hani gerçek olmadığını zaten din kitapları bile söylüyor. Ne kadar inanmasak da. Bu her yerde var. Simülasyon. Bu dünya bir oyalamacadır. Hiçbir şey gerçek değildir. Zaten ne kadar alimdir, filozoftur, peygamberdir. Ne kadar aklı başında insan var ise hep bu noktaya gelmiş. Hayatın gerçek olmadığını, bunu bir yanılsama, illüzyon, bir rüya olduğundan bahsediyorlar. Ben de diyorum ki bu rüyaları görüyoruz. O rüyalar mı bizim gerçekliğimiz olabilir? Bir şekilde onlara mı karşı çıkmamalıyız? Ne bileyim, bilemiyorum. O da bir kara delik gibi bir şey olmasın ya da şey, solucan deliği. Düşünsene bir rüyanın içine gidiyorsun. Senin buradaki bedenin öldü. Ben uyurken bir rüya görüyorum. O rüyanın içinde kalıcı olarak kaldığını düşün. Bedenin öldü ama seni öldü zannediyorlar, gömüyorlar. Ne oldu? Orhan gitti vallahi. Gitmedim oğlum. Bir açık kapı buldum. Bu dünyadan siktir olup gittim. Bizim rüya dediğimiz gerçek bir aleme girdim. Olabilir. Belki de öyle bir kapı vardır. Ciddi ciddi bunları düşünen insanlar var çünkü. Bunları yazanlar var arkadaşlar. Bunları ben şu an sadece hayal gücümden uydurmuyorum. Bunu yazan bir adam vardı. Bir blogda hatta İngiliz miydi adam bilmiyorum, hatırlamıyorum tam. Ciddi ciddi bunu söylemişti. Rüyalarda bir açık var. Gerçek alem odur. Oraya geçtiğimiz zaman bu yalan dünyadan, hani yalan dünya bir taraftan abuk sabuk bir yer olduğu için kimse buranın gerçek olduğunu inanmak istemiyor.
Her şey o kadar salakça ki kimse inanmak istemiyor. Adam o tarafta Süpermen gibi havada uçuyor. Tabii ki ben de ona inanmak isterim. Daha eğlenceli gelir en azından. Burada yaşamaktansa orada olmak daha iyidir. Hani en azından gördüğümüz rüyaların gerçekliğinin daha fazla olduğunu fark ederim. Burada öyle bir gerçeklik yok. Hiçbir şey bana gerçek gelmiyor. Her gününüz eziyetle geçiyor. Bir toplu iğneyi al, bacağına batır o zaman abi madem gerçek değilse. Evet, canımız yanar ama bu yine de bunu gerçek yapar mı? Canımız yanıyor evet. Bu yine de bunu gerçek yapar mı? Evreni kafanızda canlandırın. Teleskopla çekmişler ya. Evren zaten bir hayal alemi gibi, rüya alemi gibi. Biz artık hani yokuz. Bir parmak şıklatmak kadar bir şey değil insan hayatı. Eğer bunu bir yıl olarak sayacaksak, böleceksek hiçbir şey yok. Hiçliğin içinde kaybolmuşuz ama bir taraftan bilinçaltımız bize ya işkence ediyor ya da güzel şeyler gösteriyor. Ben diyorum ki rüya görmek ara sıra insana iyi gelebilir. Ben uzun zamandır doğru düzgün görmüyorum. Hatırlamıyorum en son ne zaman rüya gördüğümü. Belki de o imkanı elimden aldılar. Eğer olur da rüya görürseniz arkadaşlar, uyumadan önce şunu kafanızda tekrarlayın, belki olur, bilmiyorum. Ben bu gece rüya göreceğim ve rüyamda o rüyanın gerçeklik olduğunu düşünmek istiyorum. Ciddi ciddi bunu sayıklayabilirsiniz ha uyumadan. Gerçeklik olduğunu ve beni bu gerçek dışı dünyadan o gerçekliğin içine birileri alsın. Ciddi ciddi birileri kolundan tutup çekebilir o dünyaya. Bir pencere gibi bir şey açılacak ya, hemen biri çekecek seni içeri. Olabilir. Evet. Seni buradan kurtarsın ama. Seni buradan kurtarsın. Belki oradakiler de şey diyecek. Biz de zamanında o gerçek dışı dünyadaydık. Evrende, gezegendeydik. Oradan çıktık. Aslında rüyalar alemi gerçekçi olan yer. Evet. Rüyalar alemi gerçek. Bizim kafamızda kurduğumuz, bilincimizin bize oynadığı bir oyun değil. Sadece gerçeklik. Ben bunu gerçekten isterdim ama bir taraftan. Gerçek diyebileceğimiz, en azından mantık çerçevesinde bakacaksak öyle bir dünyada, öyle bir hayal dünyasının içinde var olmak daha iyi olabilirdi. Böyle bir dünyada olmaktansa. Yaşadığınız dünya size ne kadar gerçekçi geliyor. Abuk sabuk bir şeyin içine kapatmışlar bizi. Ne yaptığımızı biz de bilmiyoruz. Kaçınız sabah uyandığı zaman lan bugün hakikaten çok iyi işler yapacağım falan diyorsunuz. Kimse ne yaptığını bilmiyor. Akşam yastığa kafayı koyduğunuzda bugün ben ne yaptım lan diyoruz hepimiz. Hani hiç kimse ne yaptığının farkında değil. En azından bilincimiz bize bir oyun oynuyorsa ve bize gerçekliğin kapısını rüya yoluyla açıyorsa, biz öyle biliyorsak o kapıdan bir gün girmek lazım. Buradan kurtulmak için. Eğer olur da gece uyumadan rüya göreceğimi hissedersem kendi kendime bunu sayıklayacağım. Göreceğin rüya gerçekliğe açılan bir kapıdır. Orhan, bunun farkında ol. Bu dünyadan kurtulmak istiyorsan bir şekilde bilincini alt edeceksin. Sana açtığı kapıya gireceksin. Oradan çıkmayacaksın. Git, belki orada yeni serüvenler vardır, ne bileyim. Alice Harikalar Diyarı'nda. Beyaz tavşanı takip ederken belki bir yere düşerim.
Rüyalar arası farklı bir boyuttan farklı bir evrene açılıyordur. Olabilir. Hayal gücümüzün ne kadar geniş olduğu böyle değil mi? Hiçbir şey kullanmadığım halde ben bunları düşünüp hayal ediyorum. Bir de bir şeyler kullansam ne olur acaba bilmiyorum. Bir ara onu da mı denemek lazım? <laughs> Rüya gördüren mantarlar, magic mushroom. Olabilir arkadaşlar, bilemiyorum. Benim kısaca düşüncelerim bunlar. Rüyalarla ilgili. Yani bilinçaltımızın bize oyunu mu? Yüksek ihtimalle. Dışarıda gördüğünüz insanları bir şekilde rüyanızda görebiliyorsunuz. Ona benzer bir sürü şey var. İyi gördüğünüz rüyalar da kötü dönüyor size. Kabus zaten kötü dönüyor. Hani bir şekilde gerçeklik algımızın kopması mı? Gördüğümüz rüyalar başka bir kapıya mı açılıyor? Bu fikirler kafamda sürekli sürekli dönüyor. Rüya gören arkadaşlar gördükleri enteresan rüyaları videonun altına yazsınlar. Siz de mi bunun bir şekilde sadece bilinçaltı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Abi rüyaları o kadar da önemsemiyorum, nedir ya? Hani bilinçaltıdır. Hayatta yapmak istediğimiz şeyleri yapamıyoruz. O yüzden bazı şeyler rüyamıza giriyor. Bu kadar basit. Üzerine düşünülmesi gereken bir konu bile değil. Hani bu kafayla da bakabiliyorsunuz. Olabilir, saygı duyuyorum kardeşim. Bir taraftan belki hiç üzerine düşünebilecek bir şey değildir. Olabilir. Birçok insanın umursadığını da düşünmüyorum. Ben sadece bunları kafamdan geçiriyorum kardeşim. Her şey olabilir. Belki de gerçekliğe açılan bir kapıydı rüyalar. Bilemiyorum. Uzun zamandır görmediğim için bu soruyu size sorayım dedim. Videonun altına bütün görüşlerinizi yazın. Eğlenceli yorumlar görmek istiyorum. Beğenip kesit olarak da paylaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bol bol rüya görün arkadaşlar. Belki de gerçekliğe açılan kapı gördüğümüz rüyalardır. Kendinize dikkat edin. Bay bay.